Yazılarda falan mesela bir resmin üstüne yazı yazıyor. O yazıyı alıyorum böyle. O yazının içinde işte o resimden şeyler oluyor. Şekiller oluyor. Bayağı değişik bir şey aslında.
Hani sen diyordun ya layer'ın bir şey. Onlar nerede bilmiyorum ki ben.
Opacity, layer, ya şöyle açınca dosya gözüküyor ya orada.
Ben onları kapattım ki.
<laughs> Adamlara bak ya, dışarıda ne komedi ya, konuştukları şeye bak.
Onlar yer kaptılar.
Okulda yapmazlar, böyle hayvanat bahçesinde bakarlar. <laughs> Dersine bakarlar çalışırlar.
Bunları açtım.
Neredeler? Direkt ya. Ben şimdi çünkü benim yazıcının ekleri var orada. O zenci falan yaptım. Ben ondan sonra
Cim horozlarına bakalım.
zenci yaptım senin fotoğrafını. Seni görmedim.
İşte kendimizi unutmayalım tabi. <laughs>
Rengini böyle siyah beyaz yapabiliyor. Veya
Ha gördüm gördüm.
siyah İşte onları falan yapabiliyorsun güneşlerinden.
Ha. Biraz opacity getirince işte saydam oluyor böyle biraz. Fark edince yani. Bulutların oraya falan koymuşsun ya böyle bulutun arkasından çıkmış şey olmuş gibi falan böyle bir izlenim.
Bir tanesi iyi oldu gibi de böyle kafa kocamandı.
Ya bu maske olayını şimdi bilmiyor musun sen? Onu öğren. Güzel yaparız. İyi olmaz mı öyle?
Olmaz.
Olur olur. Yok bak. <laughs> Lan git.
Kolları yine sivrilmiş yavrum dedim.
Tabi oğlum.
Ta çeneye kadar getirdi. <laughs>
Öyle olacak tabi. Hadi hayvanı da bitirelim. İşte başladığımız yere geri döndük.